Hamza abinin klavyesini alsana.
Hayır, onunkinin girişi yuvarlak. Yani eski kasalarda.
Oha.
Çok saçma yani.
Evet, kulaklık girişli bir kalın olan orada.
Yani evet evet. <laughs> Aynısı bu arada. Hocam bu arada ne bu arada ikidir bu arada dur. Her yer her yer.
Yo YouTube.
You YouTube ne lan? Hocam canlı yayın tadında hekime bakalım OG dövmesi çıkarabileceğiz mi?
Hey YouTube.
Dün almış kutudan kendisi bir günlük çıkardı.
Gelirse ekime, gelmezse sikime.
Gelmezse <laughs> çıkmıyor lan. Dediğim gibi çıktı arkadaşlar. <coughs> Ya hocam 6 günlük direkt çıkardık yani.
Kabe'de hacılar hu der Allah.
Huder Allah değil. Huder Allah. 6 günlük direkt çıkardık. Daha ne yapayım hocam? Bak bir tane daha var. Şu Mega'yı da envanter alalım.
Ben senin altına yatayım.
Hı? Nerede bu? Bak bir tane daha çıkarıyoruz şimdi. Daha 3 milyon GB hocam. Daha ne yapalım ya?
Benim şeyde çıkmış lan o. Gerçi 3 tane kutu vardı. Yanlış görmüşüm ben. Çıkmış diyor oraya karakteri.
Bana çıkmadı. O kadar nakit çektim.
Oğlum ben hiç açıp da çıkmadığını hatırlamıyorum ha.
OG karakterim.
He, ben her açtığımda çıktı o.
Aga geçen diyorum ya işte neredeyse.
<laughs> Hiç mavi çıkmadı ama full kırmızı spam oluyor.
Evet o daha kötü oğlum ya. Ya güzel yine ama mavi takımdayken kurt avı akıyor.
Oo oğlum şey çıktı, görmedin mi? Buzlu kurt çıktı.
<laughs> Buzlu kurt. Bundan Asmon çıkarsa şanslı ki adamla 14 günlük Asmon var ya. 10 tane açmışız, son 5 tane kaldı.
5 yıldır konuşarak video çekiyorsun.
Evet.
Hala videolarda konuşmuyorsun lan. Attığım videolarda.
Nasıl yani?
Daha onlar sıra gelmemiş ama.
<laughs> Mesela Ramazan bayramında çekiyor ve kutu açılım falan diyorum ki yani beklemeyin şimdi 6 ay sonra aç. <laughs> Adam diyor ki oğlum Cumhuriyet Bayramı kutlamışsın diyor. Niye bugün bunu atmışsın? <laughs> Ulan yani. Benim takipçi adamdır. Bir tanesi demiş kardeşim cidden seni çok seviyorum. Her gün hani video falan atıyorum bir şey yazmış. Adamın dibisin yazmış. Var ya öl.
Ağzın kokuyor.
<laughs> Şaşırdım ama.
<laughs>
Ali ne zaman anlayacak <laughs> acaba ileride böyle esprileri? Magnum çıktı. Ya bizde sınırsız olduğu için Magnum.
Sen niye Ali'ye sapladın ki şimdi?
Ha?
Ali'ye niye sapladın ki şimdi?
E çünkü öyle. Daha yaşı büyümedi oğlum. Daha yaşı büyümedi. Nasıl cümle oldu bu ama?
Ali kaçıncı sınıfa gittiğinde abinden daha iyi biliyorum lan. Kime sorarsa sorsun abin 6. sınıfa gidiyor diyor seni.
Şimdi diyormuş ben 6 sınıfa gidiyorum. <laughs>
7'ye gidiyor oğlum.
7 aynen.
Abi oğlum 7'ye gittiğini şimdi biliyor.
Abinden daha abili.
Yok ama.
Çocuğa bayram harçlığı veriyordum, maç demedim.
<laughs> Ulan ya ben buna 700 lira borcunu ödedim.
Dayı bu ona dolar verdin 1 lira diye geri verdi. <laughs>
Evet. <laughs> Oğlum geçen A101'e girdik, Ali'ye flash bellek alacaktım hani doğum günü diyordum bayram şeyini.
700 liraydı galiba.
Ne?
Flash bellekler 700 liraydı galiba.
<laughs> Hayır oğlum. <laughs> Sen demiştin ya, hatırlıyor musun? 700 liraya flash bellek var mı demiştin ligdeyken. Evet var deyip 30 lira flash bellek alsam 630 lira benim olacak.
Hmm.
Vallahi ilk de öyle dedin, sen bilmiyordun.
Geri zekalı.
Ben 64 GB falan aldım.
Ya ben senin hala şeyine matematik anlayamıyorum ya. 700 liralık flash bellek alıp 30 lira çıkartıyorsun. Nasıl 630 lira geri kalıyor ya?
Ha o 30 lira deseydim diyecektim de 670 kalıyor ama. Ya hocam ona ben takılmıyorum o kadar ya.
<laughs>
<laughs> İbne.
İlkokul mezunu oldun nereden belli ya?
Siktir lan. <laughs> İlkokul.
Duyar kasacaklar şimdi. Sen ilkokul mezunlarına hakaret mi ediyorsun?
Yo bizimkiler Wolf Team'ci oğlum. Wolf Team'ciler duyar kasmıyor ki.
Zaten ben seyrediyorum. Ali seyrediyor. Başka kimse seyretmiyor ki.
Yo geçen 16 saati 230 izlenmiş video. Hani <laughs> yine eskiden 1000 izleniyordu da şimdi kötünün iyisi yani, yapacak bir şey yok. Hocam bu arada 1000 abone özel Wolf Team'de nakit dağıtacağım. Nakit dağıtacağım dedim, bir tane şanslı kişinin hesabını alacağım.
Orucu daha yeni açtık arkadaşlar.
He?
Orucu daha yeni açtık.
Ha. Bayramdayız diyoruz, sen orucu daha yeni açtık diyorsun ama hani etrafta bir aydınlık filan.
Salak. Bir sene sonra açacaksın ya. Oruç vaktine denk gelir.
<laughs> İyi toparladın, iyi toparladın. <laughs> Geri zekalı ya. Şimdi 50 tane bunu da açak da hocam.
Niye kafam böyle saçma şeyler çalışıyor anlamıyorum. <laughs>
Aga bilmiyorum, senin bir egzantrik miydi? Dün egzantrik bilmiyorum.
Eksantrik.
Eksantrik değil aga ya, egzantrik değil mi?
Eksantrik zaten arabadaki mil gerizekalı.
Aa, ne bileyim ama ben egzantrik diyorum, sen onu diyorsun. Mal. Ben onu nereden bileyim? Dün Merve'nin şey olmuş Survivor'da, bacağı kramp girmiş suyun altında.
Sen Merve'yi nereden biliyorsun?
Bir tane lavuk var, direkt tutup şey yapıyor ama.
O mesleği neyse var ya onu bir bulabilsem.
Ogeday herhalde.
O mesleği bir bulabilsem var ya.
Neyi? Ha. Ben daha farklı bir şey duydum.
Herkesin ayaklarını elliyorum. <laughs>
Dedim artı 300 izlenme geldi.
Barış elendi lan.
Barış elendi. Hangi Barış?
He.
Top olan mı? Hocam yorumlarda linçleyin ya. Geğirdi adam ya.
Barış hiç sevmem. Atakan'ın her gün zıplatıyor.
Hangi şu güreşçi olan mı? Hani böyle öküz gibi olan o.
Tabii lan. İlla ki görmüşsündür zaten. Hep ajitasyon yapıyor.
07 mi? Dün 07 şeyi vardı bir birisi.
Bilmiyorum.
Bu lan.
Her gün ajitasyon yapıyor.
E top olan bu değil miydi işte?
Lan ne topu manyak, Cemalcan da o top olan.
Ha. Bu vakumcu ha, bu vakumcu.
Elendi. Kimse beklemiyordu elenmesini. Ben de beklemiyordum.
<laughs> Niye elendi?
Geri zekalı. Geçen ben dayanamıyorum artık gitmek istiyorum falan filan diyor.
Geri zekalı. Öyle bir şey denir mi bana?
Sen madem gitmek istiyorsun halk niye oy atsın ondan sonra sana?
Hmm.
Ondan sonra toparlamaya çalıştı, toparlayamadı. Gideceğim dedin sen bir kere. Ben olsam zaten onu sevmiyorum, gene oy atmazdım da. Atakan öyle bir şey dese, atıyorum Atakan da öyle bir şey dese Atakan'a da oy atmam.
Niye lan? Niye atmazdın?
Ben zorla mutlu yapıyorum orada.
Ya atarsın sen artık. <laughs> Atarsın sen.
Atakan atar. Atakan atar.
Şeyin o vakumcunun performansı iyi mi ki oyunlarda?
Oğlum Büyük SMS'te adamı 20 tane oy attım lan.
Kime?
Atakan'a ben. Büyük SMS'te.
Ne kadar paradan gidiyor?
3.90 tanesi.
Anasını abi.
Fatura bekle bak.
4 lira çarpı 15 mi? 15 kere mi attın dedin?
20. Bak bekle.
20.
Fatura ne kadar gelmiş o.
Enayilik değil mi biraz?
Öz abim oraya.
80 lira lan. 80 liraya bana vermiyorsun sen. 80 liraya ne charge'sidir hocam?
Normal faturam 110 lira KDV ile birlikte falan 203 lira gelmiş o ya.
Evet. Aynen ben de 200 demiştim. İyi bari. Neresi iyi lan?
Var harcıyoruz ama.
Enayi.
Var harcıyoruz ama.
Ya doğru tabii. Evet arkadaşlar, parası olan harcar yani.
Yarısı olan gocunurmuş Ömer.
Ne ben bilmiyorum ama videoyu kapatmam lazım. Hatta bak kapatmayayım. Çünkü 4 sayfaya bu kutu kullansam bir daha kullanamayacağım. Şimdi bu Ekim'in yine hediyelerini boşaltmam lazım kutuları kullanmam için. Ulan Ekim.
Kabe'de hacılar. Hu der Allah.
Allah. Oğlum ya bu kutudan nadir eşya çıkıyormuş lan.
Dayımın oğlu çok tuhaf çocuk ya. Götüme dün şişe sokmaya çalıştı ama.
<laughs> Ne şişesi?
Su şişesi.
Su, 2,5. Ha, su şişesi.
Oraya kadar şey yapamadım.
Erikli mi?
Ne kadar mantıklı şeyler yapıyormuşlar.
Aynen. <laughs> Çok zeki. Ya Kürt var bir tane annemlerin orada.
Anneannemleri <laughs> o nasıl şey değil? Evet.
Arabasına bindik. Doblosu falan var. Şey çiftlikleri falan var onların. Tam çiftliklerinin hep Doblosu oluyor ya.
Ha, evet.
Onlardan. Ondan sonra yeğeni de yanında. Yeğeni de diyor yeğenim çok zeki diyor. Telefon kullanmayı falan biliyor diyor. Zehir gibi falan diyor.
Wow, wow, wow.
Kaç yaşında dedi? 13 yaşında dedi ama. <laughs> Konuşabiliyor mu?
<laughs> O 13 yaşında.
Yürüyebiliyor mu? <laughs> Gerizekalı.
Kanka sizin de aile çok güzel ya. Değişik bir.
Bizim mahalle değil oğlum. Kürt ama.
<coughs> Ha, o mu dedi?
Ha.
Ha, ben yanlış anladım.
Akın sigara içerken yakalanmış.
Yemin et yine mi?
Gitmiş gerizekalı banyoda sigara içmiş.
<laughs> Adamdaki rahatlığa bak. Ev boş mu zannetmiş anne?
Hayır, annesiyle babası evdeymiş. Annesi banyoya bir girmiş. Akın demiş siktim seni.
<laughs>
<laughs> Çıkmış banyoda. Anneannem bakmış alt kattan bir ses geliyor. Ay ay diye bir sesler geliyor. Aşağı inelim demiş. Akın sarılmış böyle yastığa.
Evet.
Böyle durmuş. Çocuk öküz gibi işlemiyor ya. Biri bir yerden geçiriyormuş, biri bir yerden geçiriyormuş.
Şey hani saat postu olur ya böyle böyle durur. <laughs> Adama işlemiyor ama depresyona girmiş.
Ondan sonra ne oluyor burada demiş. Akın demiş beni dövüyorlar. <laughs>
Çok iyi ya vallahi.
Gerizekalı ya.
Ulan Akın ya böyle durmuş ya.
İşlemiyor ki çocuğu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Canlı yayın tadındaydı. Eren'e eşlik ettiği için, Ali'ye de üst taraftan abone olmayı. Hocam eşlik ettiği için teşekkür ederiz.
Kalabalıkta artistik yapanın tenhada affı olmazmış.
Eren Kalaycıoğlu. Sevmedim söylediklerini.
Bekle, başka video çekeceğim mi? O zaman şu video çekelim.
Hayır, çekmeyeceğim.
Kardeşler olmuş kardeş, kardeşler olmuş kardeş. Kim kardeş kim kardeş belli değil be kardeş.
Bay bay.